Mehmet Karahanlı beni çağırıp onunla çalışmamı istediğini söyledi.
Necmi'nin yerine mi?
Yalnız kendisine bağlı olarak.
Sen ne cevap verdin?
Bu görevi bekliyordum dedim.
Bana söylediğini bilse bu görevden seni alır.
Bence söyleyeceğimi biliyordur.
Senin konseye girmen için kızımla nişanlamıştım. Meral'in durumunu konseydekiler bilmiyorlar. İstersen bunu devam ettirebiliriz.
Konseye girmek gibi bir arzum yok.
Arzu, iş hayatında olmaz Polat. Özel hayatta olur. Ben seni konseyde görmek istiyorum.
Kısmet. Size söylemem gereken bir şey daha var.
Hı.
Nesrin canına kıymak istemiş.
Ne?
Şu anda mühim bir şeyi yok. Sağlığı yerinde.
Nedenini biliyor musun?
Zor zamanlar geçirdi.
İlk zor zamanı değildi.
O da son olmasını istemiştir herhalde.
Son olmayacak. Torunlarıma kimsenin acı çektirmeye hakkı yok.
O anneleriyle torunlarınız arasında. Kendimi ailenizden gördüğüm için söylüyorum. Nesrin birçok erkeğin yapamayacaklarını yapabilecek bir kadın. Lütfen ona fırsat tanıyın.
O benimle kızım arasında.
Ben sizin aranızda değilim. Yanınızdayım.